Selam arkadaşlar. Bugün bir günlüğüne Cerrahpaşa'da olmak etkinliğine gidiyoruz. Kardeşime her ne kadar mühendislik yazmayı düşünse de <laughs> bir tıp tanıtımına da götürmek istedim. Gerçi kararsız biraz da o yüzden ama şu an geç kalıyoruz. Hemen bu geç kalma bilgisini ekleyip devam edeceğiz yola. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi amfiler binasına gidiyoruz. Fakat bunu geç öğrendiğim için dolandırarak getirdim Ahmet'i. Neyse, ufak çaplı Cerrahpaşa turu yaptık.
Tıp tarihine vermenize katkı sağlamak üzere böyle bir program yaptık. Başlasın bir açış konuşması.
Arkadaşlar şimdi e, İngilizce Tıp Fakültesine gitmeye çalışacağım ama gidebilir miyim hiç emin değilim. Şurada gördüğünüz gibi inşaat var. Daha yakından göstereyim. Şu şekilde üst çıkışlar, yani üst çıkış girişler kapalı zaten. Ama şu merdivenleri kullanarak belki fakülteye yaklaşabilirim. Her ne kadar canımı tehlikeye atsam da deneyeceğim. Ama bakın oralar da kapatılmış sanırım ya. Bakalım şurada. Evet. Burada da tel var. Şurada da tel var sanırım. Kapatılmış ya, olamaz. Bugün ben buraya vedalaşmak, son bir gözyaşımı dökmek için gelmiştim aslında ama bakalım belki gizli bir yol bulurum. Arkadaşlar normalde buradan çıkıp gitmem lazımdı ama gidemiyorum. Bakalım dolanacağım, dolanmayı deneyeceğim. Gidebilecek miyim hiç emin değilim. En kötü <laughs> buradan bir yerden atlarım artık.
Cidden şaka gibi. Galiba benim gibi deliler var ki bütün çıkışları kapatmışlar yukarı. Fakültenin etrafından dolanıp sizlere belki bir şeyler çıkartabilirim ama bilmiyorum ya. Son kez görmek istiyordum aslında, enkaz bile olsa. Bu arada bu binalar da yıkılacak. Monoblok olarak geçiyor. Onları da gördüğünüz gibi böyle hani giriş olabilecek yerde sanırım kapatmışlar. Bunların hepsi taşındı. Taşınma işleminin bitmiş olması gerekiyor diye biliyorum. Eğer kaldıysa birkaç bir şey kalmıştır zaten. Şurada gördüğünüz bölümler büyük ihtimalle taşınan bölümler. Bir kısmı hala burada Cerrahpaşa'da. Yani e, aşağıda yeni e, çelik binalar var. Onların içinde devam eden bölümler var ama birçok kısmı da Murat Dilmener'e gitti. Sahra Hastanesi'ne. Aslında şu duvarı tırmanabilirsem <laughs> son bir veda yapabileceğim ama sanmıyorum. Yani o kadar yeteneğim yok maalesef. Ama kendimi geliştirip belki bu duvarı tırmanabilirim. Veya fakültenin etrafından dolanıp daha akıllıca yollar bulabilirim. Bakalım. Arkadaşlar selam. Sabahtan beri karşı tarafta çekip arkadan ses yapıyorum. Şimdi biraz sesimi yükseltmem gerek sanırım çünkü trafik sesleri girecek buraya. Şimdi biraz yokuş çıkıyorum. İngilizce tıpın arkasına çıkabilmek için fakültenin dışından. Bakalım görebilecek miyim? Geçen gün haberini aldım. Aslında fotoğrafını gördüm, yani bir fotoğrafı var. Ve çok kötü oldum ya. Yani iki yıl ama koca bir iki yıl gerçekten. Arkadaşlarım da aynı fikirde. Bir de biz, ben ve arkadaşlarım genel olarak e, yurdun içinde kalan arkadaşlarım yani. Ya burası bizim gerçekten evimiz oldu. Ben de çok ayrı bir yeri var. Şimdi nefes nefese kaldım biraz yokuş çıktığım için. Şurada hala şey yapıyorlar sanırım. İnşaat çalışmaları için şerit falan asıyorlar. Of. Geldim sayılır. Hayır. Size göstereceğim. Şuradan gözüküyor yukarıdan. Kötü oldu bu ya. Arkadaşlar şu gördüğünüz camları olmayan bina İngilizce Tıp Fakültesi. Evet. Üzücü ya. Yani iyi kötü her şey orada geçti. Ah, bilmiyorum. Neredesiniz kızlar ya? Biriniz gelin de bana destek olun şurada. Tek başıma oturup ağlayacağım kaldırımda. Bakalım daha fazla yaklaşabilecek miyim? Belki kenarında böyle omuz verip ağlarım.
Yapıştır abi. Yapıştır.
Cerrahpaşa çok ayrı bir yer arkadaşlar. Gerçekten size gel çok e, farklı şeyler katıyor böyle. Hem eğitim anlamında hem e, yaşamınıza, sizin gelişiminize ve ya burada edindiğim arkadaşlıklar gerçekten benim için çok değerli. Arkamda gördüğünüz fakülte bana kocaman iki yıl verdi. Yani ve bir kocaman dört yıl daha vermeye devam edecek. Ama burada değil, başka yerde, başka şekillerde ve en güzel haliyle olmasını istiyorum. Cerrahpaşa ruhu her zaman bence bizi ayağa kaldırıp dimdik tutmaya devam edecek. Bunu hocalarımızdan da öğrencilerimizin genel izlenimiyle de aldığımı söyleyebilirim. Hocalarımız her zaman bizim yanımızda olmaya devam edecek. Biz burada var olmaya devam edeceğiz. Ve Cerrahpaşa olacağız. Her zaman bu böyle kalacak. Her ne kadar bizi ayırmak isteseler de, bizi düşürmek isteseler de Cerrahpaşa olmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Şimdi biraz daha fakülteyi e, turlayabiliriz belki. Gerçi çok turlanacak bir şey de kaldım emin değilim ama biraz binalara pavyon bakacağım. Kız yurdu gördüğüm kadarıyla daha yıkılmamıştı. Ee, şey kardeşimle hala geçebiliriz falan. Tabii ki öyle değil arkadaşlar. Maalesef e, bu binalar depreme yeterince dayanıklı olmadığı için yenilenmesi gerekiyor. Hatta bizim İngiliz tıp binamız için bazı öğrenciler ısrarda bulundular. Hani tekrar bakılsın gerçekten doğru bir karar mı diye. Yani her ne kadar orada güzel anılar biriktirsem de bu anların kötü bir şekilde sonlanmasını istemiyorum. O yüzden yani bence Cerrahpaşa'nın yenilenmesi kendisi için de en iyi şey. Ve umarım bir an önce bu süreç tamamlanır. Daha çok kişi mağdur olmadan, maalesef mağduriyetler yaşanıyor ama böyle daha az bir mağduriyetle daha iyi bir şekilde bu süreci atlatırız. Buradan yöneticilerimize de sesleniyorum lütfen. Bazı kararlar verirken biraz daha düşünceli olunsun. Şuralar arkadaşlar her gün, her gün değil tamam, her gün dışarı çıkmıyorum. Belki bazı günler fakültenin içinde kaldım da oluyor ama yani sürekli geçtiğim yollar bunlar. Ee, böyle biraz basit gibi duruyor. Kardeşim özellikle diyor ya başka yerde de olur falan diyor ama yani özellikle bu yaşlarda bence sizin için kıymetli anlar birikiyor. Burası Tıp Tarih Müzesi olarak kullanıma geçecek ama hala ben içine girmedim. Ee, şurada gördüğünüz bir bina yapımı var.
Buraya kadın doğum mu demişler ya. Çok net hatırlamıyorum. Şuradan da gösterebilirim. Evet. Burada bir inşaat süreci var. Aslında bu sevindirici bir şey. Yani diğer inşaatların da umarım kısa sürede temeli atılır ve başlanır yani. Çünkü bu sürecin mümkün olan en kısa sürede tamamlanmasını istiyoruz. Bütün öğrenciler, hocalar olarak temennimiz bu yönde. Burası ana giriş kapılarımızdan biri. Evet. Terk edilmiş bir yere benziyor ama hala içi, ya dıştan belki böyle biraz kötü gözüküyor olabilir arkadaşlar ama içi hala sapasağlam. Hocalarımız, öğrenciler hepsi aynı şekilde devam ediyor. Birazdan kız yurduna bakacağız. Kızlar <laughs> özellikle merak ediyorlar. Şurada e, göğüs binası duruyor hala. Bu da boşaltılıyor diye biliyorum. E, ama daha yıkım süreci falan gerçekleşmemiş. Evet sevgili e, göğüs hastalığı hocalarımız. Her muayenede duyduğumuz çek çek sesleri sanırım artık sona erdi. Evet, yurt binamız nerede bakalım, şöyle biraz daha ilerleyelim. Şurada yurdumuz duruyor. Ya arkadaşlar. Şimdi şu tarafta bizim genelde arada yani biz genelde bu tarafta değil de biraz daha karşıda falan takılabiliyoruz ama eğer fakülte yakınında bir şeyler yapmak istiyorsak buralarda böyle kendi fakirhanemizde takıldığımız da oluyor. Bu arada merak edenler için özellikle kızlar <laughs> Gaziantep'te <laughs> nöbet sistemi de hala açık. Gelip bir durum atabiliriz bence. <laughs> Bakalım. Ve ha, Azra özellikle. Gerçi Kübra senle de yaptık. Azra ile yurtta yapıyoruz. Kübra'yla da. Gerçi ben böyle arkadaş ismini kullanıyorum ama kiracılar da açık arkadaşlar. Şurada da kütüphanemiz var. Şöyle. İlk yıl bu kütüphanede takılıyordum genelde. Daha sonrasında fakültemizin kütüphanesini keşfettim. Biraz geç oldu ama. Ben daha çok orayı internler kullanıyor falan zannediyorum ama genel herkes kullanıyormuş. Şuradan da şöyle gösterebilirim. Cerrahpaşa kütüphanesi. Buraya en son bize tavsiye ettilerdi sadece yani. Ama sonrasında ne oldu çok bir fikrim yok. Bakalım dönem açıldığında da görürüz. Biz zaten teorik dersleri hala burada göreceğiz, Cerrahpaşa kampüsünde. Soran arkadaşlar için de tekrardan bir bilgi geçeyim. E, fakat stajlar biraz karışık olacak. Bir kısmı Murat Bilmener'de, bir kısmı da burada Cerrahpaşa'da olacak. Çünkü hastane tamamen taşınmış değil. E, bölünmüş durumda. Ama bu bence bizim için çok fazla bir zorluk oluşturmuyor. Evet, ulaşım açısından biraz sıkıntı yaşanabilir ama e, dersler konusunda yani aynı gün içerisinde aynı gün içerisinde her iki yerde de bulunmamızı bekleyeceklerini zannetmiyorum. Yani zaten Cerrahpaşa öğrenci dostu bir yer. Eğer böyle bir şey olursa da güncelleme yaparım. <laughs> Tepkimizi ortaya koymamız lazım. Sadece Boğaziçi'liler bunu yapamaz falan. Neyse.
Evet, hazır gelmişken geçen bir arkadaşım sordu. Sizde de böyle olaylar oluyor mu diye. Biz genel olarak böyle hocalar, öğrenciler hani birbirimize ters düşen hareketler çok yapmıyoruz. Yapılırsa da bize çok çok üstten bunlar yapılıyor. O yüzden yani bir şeye fakülte olarak karşı duruyoruz. Böyle arada bir çatışma şeklinde olmadı hiçbir zaman. Yani benim araştırdığım da böyle, gerçi iki yıldır buradayım ama genel izlenimim de bu şekilde. Şurada temel tıp binalarımız bulunuyor. Zaten bizim laboratuvar derslerimiz falan bu binalarda gerçekleşiyor. Şu ilk A blokta burada hocaların e, ofisleri mi desem, aynen onlar bulunuyor. Diğer B blokta genel olarak dersler işliyoruz. Bu arada yemekhane binası da hala duruyor. Benim yemekhane çıkışı hızlı hızlı koşmalarımı özleyenler varsa belki içeride bir cosplay yaparız. Sevmiyorum ya herkesin önünden geçerken böyle yavaş yavaş yürümek yerine hızlı hızlı geçmeyi tercih ediyorum yani. Kızlar biraz <laughs> komik buluyor bu durumu ama. Ama içi bayağı boşaltılmış şu an, bomboş zaten. Evet, tavanlarda falan herhalde bir şeyler sökülüyor. Şurada da böyle bir jeneratör falan vardı, onu da almışlar. Demek ki gidecek yani burası. Yemekhanesi bile sağlam değilse. <laughs> Neyse tamam, kendi okulum bu kadar kötü değil. Evet. Şurada bayrağımız dalgalanıyor. Ve Türkçe Tıp binası da amfiler binası olmuş. Dersler ortak mı olacak? Bir de yeni amfiler var. İç hastalıkları amfileri diye. Evet, tam halde gidiyoruz. Galiba derslerimiz ya bize de tam bir bilgilendirme yapılmadı. Büyük ihtimalle önümüzdeki ay yapılacak. Burada olacağını biliyoruz sadece derslerin. Bakalım, umarım gelişmelerden en güzel şekilde haberdar ediliriz. Bazen böyle çünkü iletişim kopukluğu falan yaşanabiliyor bu tür şeylerde. Veya geç bilgilendirme gibi şeyler oluyor. Umarım en kısa sürede her şey hallolur. Burada da böyle bir çadır kentimiz var. <laughs> Yani burası yeni yemekhane. Belki acaba burada mı olacak ya okul açıldığında da, yoksa yeni bir yer olacak mı? Kaldırmamışlar çünkü hala geçici diye düşünmüştüm ama hala hastanede çalışanlar olduğu için belki ondandır. Burası Samatya arkadaşlar. Samatya da artık bize bağlı diye biliyorum. Evet. Acaba bizden oraya bir geçiş olacak mı, yoksa direkt hani sadece bize mi bağlandı, o konuda çok bir bilgim yok. Bir de özleyenler için şöyle yemekhane yolu. Artı olarak pratikler falan. Yani bu yol bizden çok şey duydu. Bütün dedikodular bu yolda. <laughs> Şurada deniz gözüküyor mu bilmiyorum ama mavi olarak gördüğünüz yer deniz arkadaşlar. <laughs> Şurada Türkçe Tıp binasıydı burası. Ama amfiler binası olarak değiştirilmiş. Şöyle yaklaştığımızda da görebiliriz galiba. Evet, amfiler binası. Yazıyı da çok bence dıbık ya yazı. Daha güzel bir yazı olamaz mıydı? Çok garip duruyor yani, renk de uymamış. Neyse, şuralar full inşaat arkadaşlar. Zaten girişler kapalıydı. Videonun başında da var. Bilmiyorum, belki sonuna koyarım.
Yani geçilmiyor diğer tarafa. Orası inşaat süreci olduğu için. Öyle. Aşağısı zaten hastane. Burada çelik e, binalar bulunuyor. Evet. Bu şekilde.